E, merhaba arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sukulentlerimin bakımını yapacağım. Hem size çekeyim dedim son durumlara, hem birlikte <clears throat> sulayalım. Bunlar bayağı güzeller. Yani şşt, şşt hanımefendi. Böyle. Bu neden böyle uzadı? Güneş görmediği için mi acaba? Şu da atlasın. Dün bunun videosunu çektim. Şu da gene o siyah gübreden koydum. Ee, şundan. Bunların da bakımını yapmadım daha. Şu açınca da çekeceğim. Telefon elimde zor oluyor biraz. Bu niye böyle oldu bilmiyorum. Bu çürüdü kenarda. Tomurcuk da yapmış ama. Bunlara biraz daha toprak ilave etmek lazım. Suladıkça toprağa çöküyor bunun. Suyum yetmedi, bir daha hazırlayacağım. Hava biraz serinlesin, şeylerime de bakım yapacağım, sardunyalarıma. Bu da küpelim. <clears throat> Fide almıştım. Fideden olan. Bu şekilde. Bunu da bir arkadaş vermişti. Böyle güneşe koyunca tekrar kızarmaya başladı üstleri.
Bu da böyle dallı budaklı oldu. Vitaminimi çok geliyor. Bu da öyle. Bunlar da çok güzel. He, şurada şey var, falçata. Küçük bir şey vermişti ablam. O da tutmuş herhalde. Bayağı iyi gözüküyor. Bunu da cumartesi pazarından almıştım. Daha A yüz birden aldıklarımı dikemedim. Bunlar da burada böyle. Hafta sonu misafirim vardı. O yüzden pek bakımlarını yapamadım bunların. Bugün akşamüstü hava serinleyince camını kapatmışım ama böyle. Bunları sağlamlaştırmak lazım. Bu da çok güzel oldu. Bu da güzel. Bunu ablamdan almıştım. Şunu şu köşeye alacağım. Şunu bu köşeye alacağım. Hep dipleri boşalmış böyle. Ay bu motorlar var ya. Bu da para ağacım. Bir tane daha aldım. Onu da dikimini yapacağım. Şunu şuradan alacağım. Bir kök kontrolü falan yapıp sağlam yerlerini yeniden dikeceğim. Bu da böyle bir yeşillik herhalde. Adını bilmiyorum ama onlara bir çubuk dikip böyle sağlamlaştıracağım. Bu da burada böyle. Ee, şu, şu çiçek açmıştı. Gene çoğalmış bakın. Bir köktü bu. Diğer videolarda izleyebilirsiniz. Kaktüs, sukulentler çiçek açıyor mu diye soranlar oluyor. <clears throat> Ee, Sergilerde denk geldiği zaman söylüyorum hep insanlara. Evet, çiçek açıyor. Hepsi çiçek açıyor. Kaktüs de çiçek açıyor. Sukulenti de açıyor. Bunu da bunu da diktiğimde biraz güneş hırpaladı onu. Hemen aşağı aldım gölgeye. Böyle, bu da yeşillikler. Gene yumurta çıkarmış şeyler. Kırlangıçlar. Şurada bak yumurtası. Böyle arkadaşlar işte. Bu şekil son durumları. Allah seni kahretmesin terbiyesiz. Olsun. Görünüyor mu bilmem. Yok, korkma, korkma. Korkma. Korkma yavrum, korkma. Aa, küçücükler dedim, baktım ben onlara. Gece anneleri yoktu. Çıktı mı bilmem. Güneş olunca parlıyor. Ay hadi. İyi hadi. Tamam, gittim gittim. Gittim, kızma. Anam ilk defa bu da açacak. Ne oldu bu sene benim bu çiçek?
Şu da böyle kocaman açmış. Bunları da bakımını yaparken çekerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.